Güven ortamı oluşturmak hele böyle bir şey için bence çok önemliydi.
Çok önemli. Hı hı.
İkimiz için de çok çok önemliydi. Ve onu zaten biliyorduk bence. İkimiz de şeyi çok iyi biliyorduk. Yani eğer birbirimize güvenebilirsek o zaman tamam. Yani bunu gerçekten istediğimiz gibi çıkarırız ki olmuştur. Elbette bence yani bu bir deneyim, tecrübe günün sonunda.
Evet.
Devrim'in ilk filmi, benim ilk yazmış olduğum film ama aynı zamanda galiba böyle ilk gerçekten başrol olduğum film de olabilir. Yani hiç öyle bir şeyim yoktu. Hep paylaştım çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yüzden bakalım ama mağara konusuyla alakalı gerçek mağarada çekmedik.
Hı hı.
Ve bence bunu yani bu çok hoşuma giden bir şey bunu söyleyebilmek. Çünkü bir karar vermemiz lazımdı. Gerçek mağarada çekebilirdik. Gittik gerçek mağaraya.
Çok güzeldi.
Güzel. Ama fok balıklarının aynı zamanda doğum yaptığı yer. O yüzden bizi uyardılar.
O!
Yani eğer burada böyle bir şey yaparsanız o zaman bayağı bir riske sokuyoruz. Belki geri gelmez, gelmeyebilir. O yüzden biz hiç o riske girmek istemedik.
Hımm.
Hatta yönetmenimiz Altan abi, Altan Dönmez, direkt gerçek mağarada çekmeyi vetoladı. Ve şey dedi, yani CGI'de bu tarz şeyler için kullanılmalı. Eğer doğaya zarar vermeyeceksek ve CGI ile çözebiliyorsak o zaman zaten bunun için kullanılmalı.
Evet.
O yüzden bunu da neden söylüyoruz? Çünkü insanların gerçekten oraya gitmesini de istemiyoruz.
Evet.
Çünkü evet, yani fok balıklarının evi orası ve orayı korumamız çok önemli bir şey.